Mobile Legends'a hoş geldiniz. Selamünaleyküm dostlar. Clint, Khufra oynatmayacaklar.
Az önce karanlık devrimi, şimdi şafak vakti.
Beraberler zaten. <coughs> Benim tank da benimle gelmeyecek muhtemelen.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Bekleyeceğiz kule altında, ne yapalım.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
<coughs>
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Hera! Bu köpek de beni deli edecek ya.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Ha, Khufra yok burada.
Son vatanımız Azria için. Bilgece bir seçim.
Hmm. Güzel. Khufra geldi.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Güzel güzel. Çok güzel. iki beş oldu bile. Maşallah.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Kime yeniliyorsun lan sen? Freya'ya. Ha. Misilleme. İşi bozuyor tabi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Şu ayarları yaptığımdan beri zorlama kardeş.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. İşgalcilere merhamet yok. Ay ebediyen üzerimize parlasın. Cevabımı oklarımla veririm.
Kaçarız biz de, ne var?
Stratejik bir geri çekilme.
Yalnız karşının ormanı da gelmedi, bizim orman da gelmedi işin ilginç tarafı.
İşgalcilere merhamet yok.
Hele şükür ya. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Aferin lan, milyonları almıyor ha.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Korkutma beni.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ay ışığı benimle. Oklarım daima hedefini bulur.
<laughs> Gördün mü, gördün mü? Paraları basmayı gördün mü?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Kaç kişi oldular lan burada? Sarmaşık gül dolandım.
Oklarım daima hedefini bulur.
Nail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Nail oldum gonca güle. Bu kaplumbağayı alamazsınız.
dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Bu kadar kişi varken hiç zorlamayın bence.
Bunlar her avcının kuralları.
Bir bakışla
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
yaktın beni.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını.
Bir bakışla yaktın beni. Burada bir yere kufra varsa ayva yeriz. Ki vardır da. Ama milyonda etmemiz lazım.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Yumuşak
Nail ol. Ulan şu takımlar sıralı da denk gelmedi. Hayret bir şey ya. İki yıldız kaybettik kaybeye ya. Kufra neyin havasındasın lan? Bu ne, ne oynamış? bir iki bir. Bunda mı hava atıyorsun? Yalnız Zilong içimizden geçebilir. Orman oynuyor çünkü orman Zilong çok tehlikeli.
Ay ışığı benimle. Ormandan bir armağan.
Aramazsan arama yar aramazsan. Ben gideyim ya buradan, ne olur ne olmaz.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Kule gitsin, ne yapayım yani.
Stratejik bir geri çekilme.
Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yaramı. Oğlum erkek sen niye kız şeyi şey yapıyorsun?
Dilerim ay sana merhamet eder.
Kaçma.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ruby'nin de olsun tabii. Yazık günah çocuğun niye kiline izin vermeyelim?
Ya! Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Hop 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 hop. Biraz... Aa, kaplumbağa bende kaldı. Bahane pençe zamanında basaydın.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Kuleye mi öldü lan o akıllı?
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Kaçma oğlum gel. Abin var burada ya.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Ne oluyor lan? Kaplumbağanı aldık diye kızıyor musun?
Oklarım daima hedefini bulur. Bilgece bir seçim.
Oraya gelmem. Benim kulem gidiyor artık. Kufra bir yere saklanıyor mu acaba? Şuraya bakalım.
Cevabımı oklarımla veririm.
Hadi be.
Ay kayboluyor.
Kötü oldu. Heh. Ama iki iki üç kim dört kim? Kimler vurdu bakayım. üç kişi girmişler vicdansızlar. Ben dört saydım hatta da. Niye üç gösterdi? otuz dört kişi bir kişiyi yakalayamayız.
Savaşa dönmeye hazırım.
Clint'i tek yakalasam keseceğim de. Doğa rüzgarı alsam mı acaba?
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Lord alabilir miyim acaba?
Huzurlu günler uğruna.
İmkansız değil. Çalarlar mı? Zilonk yok.
Son vatanımız Azria için.
Hadi aslanım benim hadi. Güzel.
Ormanımızdan defol.
İyiyiz valla, sen ne yapıyorsun?
Ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor. Ay ışığı benimle.
Doğa rüzgarı mı almış lan o? Vallahi almış doğa rüzgarı. Hemen satıyorum. Saldırı, doğa rüzgarı. Anlaşıldı. <clears throat> Bunu da kesersiniz. Şahsi düşüncem. Bu kadar basit. Yalnız şuraya dikkat edin ha. Gerçi on dört saniyede oralar alamaz da.
Ay yeniden parlayana dek savaşırız.
Yaktın beni, yaktın beni. Hera ne oluyor ya? Kim o?
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Kim o? Anne! Kim geldi ya? Hera lütfen ya, başımı şişirdin ha.
Oraya girmeyeyim. Ha Hera üf.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Lan!
Kutsal ay ışığında yok olacak meydana çıkar.
Ne oldu ya? Ya Hera! Of!
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Lütfen susar mısın artık?
Oklarım daima hedefini bulur.
Nasıl bitti lan oyun? Bus bitirdi. Ya senin yüzünden oyunum oyun kalmadı kafamda ha. Vır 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 ne var? Gidiyorum ben işe gidiyorum zaten. Hastaneye gidiyorum. Sen şimdi yalnızsın. Artık istediğin kadar çıldırabilirsin. Basma lan telefonuma. Telefonuma basma. Çekil. Eşek sıpası. M V P olmuş. Şahane. Ya şu olay çok kötü oldu ya. Ne güzel kızdırıyorduk insanları. Onlar da bizi kızdırıyorlardı. Ezekiel. Artık clean tırt ya. İstediği kadar Khufra'yla oynasın yani. Stackmiş. Peh. Her oyun sonu I D veriyoruz malum. Allah'a emanet dostlar. Ulan yağmur mu yağacak acaba? Kaç kere oy vereceğiz ya? Şurada I D gösteriyoruz. Şeyini şey yapıyorsun ya. Ayıp denen bir şey var. Bu yaşlı dayınız da ben. Gözlükler arabada kaldı bu arada. Şuraya bak. Fakirlik böyle bir şey işte. Ne yapacaksın? Görüşürüz dostlar.